Gümrük ve Ticaret Bakanı Avukat Bülent Tüfenkci bir dizi ziyaret ve açılış için geldiği Malatya'da, Vali Süleyman Kamçı tarafından Hilton Oteli'nde verilen yemeğe katılarak iş adamları ve sanayicilerle bir araya geldi. Gümrük ve Ticaret Bakanı Bülent Tüfenkci onuruna verilen yemeğe Vali Süleyman Kamçı, AK Parti Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi ve Malatya Milletvekili Öznur Çalık, Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır, Yeşilyurt Belediye Başkanı Hacı Uğur Polat, İl Başkanı Hakan Kahtalı, Kadın Kolları Başkanı Aynur Oğuzhan, sivil toplum kuruluşları temsilcileri, iş adamları ve sanayiciler katıldı.
Bakanım, Sayın Valim, çok değerli milletvekilleri, Büyükşehir Belediye Başkanı, ilçe belediye
Programda selamlama konuşması yapan Vali Süleyman Kamçı, sanayicilerin ve iş adamlarının her zaman iyi olmasını istediklerini belirtti.
Bizler sanayicimizin, esnafımızın her zaman iyi olmasını istemekteyiz. Bu anlamda Sayın Bakanımızın da aynı düşüncede olduğunu biliyorum. Onun için fırsat bulduğunca Sayın Bakanımız ilimize teşrif edeceklerdir. Bu teşriflerinde de ilki sayılır bu. Geçen gün de ilk gelişti. Ee, sizlerle beraber, beraber olmayı arzu ettiler. yirmi yıllık bir, e, yirmi yıldan fazla bakan özlemi olan Malatya'mızda Gümrük ve Ticaret Bakanlığı gibi çok önemli bir bakanlığı üstlenmiş olan Sayın Bakanımıza tekrar ilimize hoş geldiniz diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İnşallah ilimize, ülkemize büyük hizmetler, güzel hizmetler, faydalı hizmetler yapacaktır. Ben de sizlere hoş geldiniz diyor. Hepinize afiyet olsun diyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Vali Kamçı'nın ardından söz alan Gümrük ve Ticaret Bakanı Avukat Bülent Tüfenkci ise seçim meydanlarında verdikleri sözleri bir bir yerine getirmeye başladıklarını ifade etti.
Se- seçim meydanlarında millete verdiğimiz sözleri bir bir tutmaya hızlı bir şekilde e, Bakanlar Kurulu kararıyla hayata geçecek düzenlemeleri hızlı bir şekilde hayata geçirdik. Yasal düzenleme gereken icraatlarımızı da vaatlerimizi de e, meclise hızlı bir şekilde sevk etmeye başladık. Tabii sadece vaatlerimizin gerçekleştirilmesi yetmiyor. Aynı zamanda bizim bir takım yapısal reformlara da hızlı bir şekilde el atmamız ve meclisin gündemine getirmemiz gerekir. Bununla ilgili bütün bakanlıklarımız kendi bakanlıklarıyla ilgili yapısal reformları hızlı bir şekilde çalışıyorlar. Biz
Bakan Tüfenkci, AK Parti'nin iktidara gelmeden önce Türkiye'nin dış ticaret hacminin otuz yedi milyar dolar olduğunu hatırlattı.
iki bin ikide iktidara geldiğimizde Türkiye'nin ticaret hacmi otuz yedi milyar dolarlardayken bugün yaklaşık yüz kırk yedi milyar dolarlara ulaşan bir yapıya iç, iç ticaret hacmimizle ulaştık. Sadece bizim bu yılki hedeflerimiz gayri safi milli hasılayı dört yüz milyar, sekiz yüz milyarlara çıkarmak istiyoruz ve bunun dört yüz milyarı da sırf iç ve dış ticaretten kaynaklanan bir gayri safi milli hasıla.
Bizim bu anlamıyla eğer iki bin yirmi üç hedeflerimiz varsa bu iki bin yirmi üç hedeflerine ulaşabilmemiz için, e, bizim hızlı bir şekilde üretmemiz, aynı zamanda hızlı bir şekilde pazarlara ürettiklerimizi ulaştırmamız, küresel pazarlarda rekabet, e, rekabette bizim bir adım önde olmamız gerekiyor.
Bakan Tüfenkci konuşmasında Malatya'ya bir vefa borçlarının olduğunu dile getirdi.
Bizim bu, e, ilimize, bu topraklara gerçekten vefa borcumuz var ve bununla ilgili bütün Malatya milletvekillerimizle beraber, büyükşehir ve ilçe belediyelerimizle beraber, sivil toplum kuruluşlarımızla beraber biz bu sorumluluğu yerine getireceğiz. Sadece bir bakanın, e, bu sorumluluğun altından kalkması mümkün değil. Eğer kalkamıyorsa demek ki, e, ilin, e, ilde birliktelikte bir sorun var demektir, il, ilde paylaşımda bir sorun var demektir ve ilin bu sinerjisini harekete geçiremiyor demektir. Onun için biz bu sinerjiyi hep beraber, e, birbirimize yardım ederek, birbirimizi destekleyerek, birbirimizi öne çıkartarak bu enerjiye dönüştüreceğiz inşallah. Yatırıma dönüştüreceğiz. Bu dönem hep söylüyoruz, geçen dönemlerden çok daha güçlü bir Ankara'da Allah'ın izniyle Malatya lobisi var.